Son haberimiz biraz tatlı içeriyor. Çikolatadan çalışır bir gramofon haberi. Yanlış duymadınız sevgili seyirciler. Antalya'da yaşayan aşçı Ali Keskin çikolatadan gramofon yaptı. Gramofonun iç mekanizması haricindeki bütün gövdesi saf çikolata.
Çaldığı melodilerle eskilere götürüyor. Ancak bilinen tüm gramofonlardan farklı. Çünkü tüm gövdesi saf çikolatadan. Antalyalı aşçı Ali Keskin 15 kilogram çikolata kullanarak gramofon üretti.
Gramofonun içinin mekanizması, mekaniği, motoru yani haricinde diğer bütün aksamları saf çikolatadan yaptık.
Çikolatadan gramofonun yapımı yaklaşık 3 ayı bulmuş.
Yaklaşık 2,5-3 aydır bunun üzerine çalışıyoruz ve gramofonu bugün itibariyle çalışır şekilde elimizde hazır bulunmaktadır.
Usta aşçının çikolatadan şekillendirdiği sadece gramofon değil. Ali Keskin saf çikolatadan tıkır tıkır çalışan saat de üretti.
Çalışan saatin de içindeki küçük bir aparatı mekanik. Onun dışında hiçbir katkı maddesi olmadan saf çikolatadan ürettik.
Ali Keskin ortaya koyduğu bu eserlerle uluslararası gastronomi olimpiyatlarına katılacak.
Bir gramofon getireceğiz efendim ekranlarınıza. Bu gramofon çikolatadan üretildi. Yanlış duymadınız efendim. Antalya'da yaşayan aşçı Ali Keskin çikolatadan gramofon yaptı. Gramofonun iç mekanizması haricindeki bütün gövdesi saf çikolata.
Çaldığı melodilerle eskilere götürüyor. Ancak bilinen tüm gramofonlardan farklı. Çünkü tüm gövdesi saf çikolatadan. Antalyalı aşçı Ali Keskin 15 kilogram çikolata kullanarak gramofon üretti.
Gramofonun içinin mekanizması, mekaniği, motoru yani haricinde diğer bütün aksamları saf çikolatadan yaptık.
Çikolatadan gramofonun yapımı yaklaşık 3 ayı bulmuş.
Yaklaşık 2,5-3 aydır bunun üzerine çalışıyoruz ve gramofonu bugün itibariyle çalışır şekilde elimizde hazır bulunmaktadır.
Usta aşçının çikolatadan şekillendirdiği sadece gramofon değil. Ali Keskin saf çikolatadan tıkır tıkır çalışan saat de üretti.
Çalışan saatin de içindeki küçük bir aparatı mekanik. Onun dışında hiçbir katkı maddesi olmadan saf çikolatadan ürettik.
Ali Keskin ortaya koyduğu bu eserlerle uluslararası gastronomi olimpiyatlarına katılacak.